Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bol malzemeli bir kek yapacağım. İsmini siz kendiniz verebilirsiniz ama ben bol malzeme vardı evde. Yani sebzelerim vardı. Ne yapayım ne yapayım derken böyle bol sebzeli, tuzlu, acılı bir kek yapmak istedi canım. Bol miktarda ıspanağım var. Hepsini kullanmayacağım ama ıspanaklarımı doğradım. Hazır. Ve yeşil biberim vardı. Biliyorsunuz yeşillikler çok çabuk bozuluyor ve bunları hemen değerlendirmem gerekiyordu. Canım da böyle tuzlu bir kek çekiyordu ve ıspanaklı, yeşil soğanlı, böyle bol peynirli bir börek deseniz börek değil, kek desek kek değil, böyle bir şey hazırlayacağım. Hadi başlayalım. 3 adet yumurtam var. Onları hemen kırıyorum. Yumurtalarımı iyice çırpmak istiyorum. Çünkü ben yumurta kokusunu hiçbir zaman keklerde ve yemeklerin içerisinde sevmiyorum. Kokusunu almak istemiyorum. O yüzden ilk olarak hemen yumurtalarımı iyice bir çırpacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta çırpıldı ve üzerine hemen şöyle bir yarım su bardağı kadar zeytinyağımı ekliyorum. Yine bu yağ oranını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama bence biraz yağı kullanmamız gerekiyor. Yoksa çok tatsız tuzsuz bir şey olur. Yağı kullandım. İsteğe bağlı yoğurt, yine yarım su bardağı kadar yoğurt kullanıyorum. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama sıvı da bir şeylere ihtiyacımız var. O yüzden bunu kullanma gereği duydum. Ben biraz bir yemek kaşığı kadar sirke kullanıyorum. Böyle daha bir yumurta kokusunu da alıyor hem de lezzetlendiriyor. Baharatları önden atalım olmadı. Bakın gördüğünüz gibi baharatlarda işte toz biber var, kimyon var, acı biberler var, karabiber var. Bunları da hemen ekliyorum. Çünkü ben hafif acılı olsun istiyorum. Siz koymak zorunda değilsiniz. Biraz tuzu da şöyle önden atayım hemen. Tuzumu da attım. Sonrasında arkadaşlar sebzelerime başlıyorum. Evet, kuru soğan, yeşil soğan da kullanıyorum. Kuru soğan da kullanıyorum. Çünkü ıspanak bence soğanı kaldırıyor arkadaşlar. Soğan çok güzel olacak içerisinde. Bakın bol yeşil soğanım var. Hepsini koydum. Evde olan bütün yeşil soğanlarımı doğradım, tükettim. Ve sonrasında ıspanaklarımı koymaya başlıyorum. Şöyle. Biliyorsunuz zaten ıspanak piştiği zaman küçülen bir şey. Şu an pişmediği için, çiğ olduğu için biraz size fazla görünebilir ama piştiğinde inanın çok fazla olmayacak, zaten küçülecek. Evet, bu şu an yeterli. Zaten ovaladığım zaman küçülecek arkadaşlar. Şöyle biraz tuzla ovaladığınız zaman suyunu salıyor ve küçülüyor ıspanak. Şöyle ovalamaya başlıyorum.
Sonrasında da fırın tepsisine dizeceğim zaten. Peyniri de yine isteğe bağlı kullanabilirsiniz. Ben lor ile kaşar peynirini birlikte kullanıyorum. Çünkü lor biraz daha tatsız olacak. Yani çökelek, lor, kaşar peyniri, beyaz peynir, dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Önemli olan hem lezzetlendirmek hem de bol proteinli, bol C vitaminli bir öğün hazırlamak. Çünkü zaten ıspanağı hani böyle tek başına yiyemiyorsanız bu şekilde muhteşem bir şekilde yiyeceksiniz, emin olun. Ve ben evde oğlum ıspanak yemediği halde bu şekilde çok rahat yedirebiliyorum. Normal bir tuzlu kek yediğini zannediyor. Çünkü çok fazla anlamıyor içindeki ıspanağı. Unu biraz isteğe göre koyacağım. Yani ihtiyaca göre koyacağım. Şimdi 1-2 su bardağı unum vardı. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Biraz karıştırdım, yoğurdum. Yaklaşık 1 su bardağı un kullandım. Ve hemen bir paket kabartma tozunu koydum. Malzemelerim biraz fazla. O yüzden şöyle bir çay kaşığı kadar da karbonatımı ekledim. Bu kadar yeterli. Ve bundan sonrası tamamen size kalmış. Ben gördüğünüz gibi susam ekleyeceğim. Lezzetlendireceğini düşünüyorum. Keten tohumu ekleyeceğim. Şu şekilde 2-3 yemek kaşığı kadar keten tohumu ve çok az daha un koyacağım. Şöyle biraz daha tam buğday unu kullandım ve beyaz un kullandım. Tuzunu da biraz belirgin olmasını istiyorum. Çok az daha tuz kattım ve böylece yoğurduktan sonra fırın tepsisine dizeceğim arkadaşlar. Evet, bu kıvam gayet iyi. Unu da yeterli artık. Şöyle kabartma tozunu ve karbonatı iyice yedirdikten sonra fırın tepsisine sereceğim. Evet, hazır arkadaşlar. Şimdi fırın tepsisine yağlı kağıdı koydum. Gördüğünüz gibi hemen buraya aktarıyorum. Gayet pratik, vitaminli, proteinli, çok güzel bir akşam öğünü. Ben bunu akşam yemeği için hazırlıyorum ama siz isterseniz öğle yemeğine veya atıştırmalık olarak hazırlayabilirsiniz. Veya çaya misafirleriniz geliyorsa çayın yanında verebileceğiniz bir tuzlu kek olabilir arkadaşlar. Şu ıspanak zaten kendi başlı başına muhteşem bir lezzet. Yeşil soğan aynı şekilde.
Buna benzer diğer tariflerime ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar beni takip edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bana destek verirseniz sevinirim. Çünkü sizin destekleriniz sayesinde bu tarifleri hazırlayabiliyoruz. Ve diğer tariflerimden de haberdar olmak için zil sesini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, harcımı gördüğünüz gibi fırın tepsisine dizdim. Yaklaşık böyle 1,5 santim kadar kalınlığında oldu ve şu an 170 derecede önceden ısıtılmış fırına hemen götürüyorum. Kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Alt ve üst kontrolünü yaparak bakarsınız spatula yardımıyla altı pişmişse üstü de pişmişse söndürebilirsiniz ve sonrasında dilimleyeceğiz ve çok güzel olacak. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık yarım saat 40 dakika içerisinde kontrollü bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu ve bunu hemen dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle ben size hemen bir tane göstereyim. Börek kıvamında, içerisindeki kaşarlar da içerisinde eridi. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.